Win lan direkt. Ben beni zorlayacak bir çar görmedim karşıda.
Oo sen top oynuyorsun.
Ha, ama Yone var, sıkıntı yok. Hmm. Aa, BROHAN gelmiş.
İyi bakalım adam. Punisher gelmiş kanka, geçmiş olsun. O adam yener misin bilemedim şimdi. Değeri bilinmeyen yayıncılardan.
Gökhan bana birini yenebilir misin diye gerçekten sordum mu ya? Yalnız
Gerçi sen beni yeniyorsan onu da yenersin bence. Adam harbi iyi oynuyor. Bir Ignite Ignite giriyor böyle psikopat bir herif.
bir tane Cassiopeia hatırlıyordum. Bakalım top lane'e alışık değilim. E, matchup'ları değişik.
Bu adam top oynuyor. Bu adam top oynuyor kanka.
Ya da bilmiyorum ya.
Kanka yaz bakalım.
Yok yok, Punisher sıkıntı diyorsan kalsın. Yone'ye karşı Taliyah solo kill vermez herhalde.
Kanka nasıl tam lavuk gibi konuşuyorum. Vallahi şu an kurtulmam lazım buralardan.
Gökhan öyle bir konuşuyorsun ki bak tanımamış olsam derim bu çocukla <laughs> sohbet edilmez.
<laughs>
<laughs> Kaç derim yani öyle o kadar.
Kanka seninle buluştuğumuzdaki konuşmalarımızı anlattım mı yayında hiç?
Hmm, yok lan, ne kadar derine girdik ki. <laughs> Ne anlatmam gerek.
İşte bir şey aynen işte böyle normal efendi efendi muhabbetimizi yaptığımızı düşünmekteyim adamım. Kanka neyse tryhard şekli. Ben seni konuşturmayayım da.
Ben konuşmaya şeyim, sen rahatına bak. Ay o bir tutsa var ya. Lan First Blood'ı ben alacaktım ya.
Oo adamın solo kill şekli mi?
Hortum kaçtı ya. Daha iyi oynanırdı bro. Farmlar kötü kaldı ama Gökhan iyi oldu. Kötü oldu pardon, ne iyi oldu ama. Flash yok, Ignite yok. Belki uğrarsın ikinci şeyde. Evet ya, mid lane kaybetmesin de sıkıntı yok. Oo. Gökhan oğlum biz hep dua atak lan. Ben iki haftadır böyle şanslı değilim oyunlarda. <laughs>
Kanka ben şanslıyım.
Aha. <laughs>
Bak sen Jungle Zed oynuyorsun ya bak bence Conqueror girme. Ananı Ah, çok affedersiniz chat. Küfür ettiğim için. Kendi yayınım sandım ya. Kendi yayınımda bilirsiniz. Çok sertimdir yani.
Sınırlar bro. Devreler geri aydınlandı.
Neyse bak sen Jungle'da...
Hatırlandı.
Aa! Ha yok ona vuracak o şimdi.
Kanka bu buna mı iyi demiştin lan?
Vuruyormuş gibi yaptık. Ah. <laughs>
Lan ahlama kes adamı. <laughs>
Ay koyayım ya.
Yok kanka ya.
Kanka çıktın ya. Hiç böyle LoL camiasında var mı böyle ya, kız hastası böyle? Geliyorum adamım. Ya W'm yok ya.
Kanka bu kim demiştin lan? Bu ne oğlum?
Abi şunu keser misin kanka?
Oo.
Şunu şunu lütfen öldür.
Oo. biri ikili de gelme.
Kanka bok gibi kanka bok gibi oynuyorum.
Neyse sen alırsın. Yone geliyor altı level, dikkat et ona. Bu herifin flash'ı yeni geldi. Al ya sen al. Sende yeterince kill var.
Dostum seni bir kız olarak görebilir miyim? Çünkü seni çok seviyorum.
<laughs>
Kanka yanlış anlama. <laughs> Teşekkür ederim hesabın için adamım.
Oğlum kendine gel. <laughs> Gökhan git elini yüzünü yıka oğlum. Chat'e ben o mesajı yazınca ciddi değilsindir diye düşünüyordum da harbi dimdik herhalde ananı satayım.
Yok sıkıntı yok. Şaka ya şaka chat. Şşş, beyler.
Ha, bunun T P'si de yok. Oh, birazcık wave alalım.
Gökhan kim daha iyi diyordun?
Kanka sen ne yapıyorsun? Kanka adam herhalde zorlu bir hayat yaşıyor.
<laughs> Adamı lane'e sokmuyorum oğlum.
Sıkıntılarda. Kanka zaten Yasuo ile kazan kazanılmıyor mu o matchup? Genel olarak yeniliyor herhalde. Aha sen niye ölmedin lan?
Ananı satayım, ne yapayım lan daha?
Kuleye öl lan.
Kimi öleyim? Kule ölemem. Yone vurdu en son.
Ha.
Neyse ya. En azından lane'imdeki adama vereyim.
It's fine.
Videoyu çok kısa süreliğine bölüyorum dostlarım. Hesap nokta com nokta tr'den R P'lerinizi güvenli ve uygun bir fiyatta alabilirsiniz. Onun dışında da çekilişler bölümünden çekilişlere katılıp herhangi bir ödüle sahip olmaya hak kazanabilirsiniz dostlarım. Haydi videoya dönelim. Abi dojlayamadım ya. Kötü öldük. Herif bir de oyuna döndü ya. İtem var artık. Bakalım sola kill atarız herhalde şimdi. Flash'ım geliyor. Lilia gelirse double da atarız diyeceğim de zor ya. Adamlar fed olmuş oğlum.
Kanka ben geliyorum da. Bot kazanıyor ya. Bota gitmeme gerek yok. Koşuyorum. Kanka beklesen iyiydi ya.
Aldın ya.
Ananı s-
Oo! Hadi lan Gökhan al. <laughs> Q'ları paket yapayım mı?
Kanka yapacak bir şey yok. Happens.
<laughs> Neyse iyi oldu senin için ya. Yani bunu kesmem için sanırım iki tane Q dodge'layacağız. Bir de, bir de ulti full combo atacağız.
Kanka ben sen çok takılma orada da.
Yok takılacağım. Ben bunu kesmezsem içim rahat etmez. Ya öleceğiz ya keseceğiz Gökhan. Arası yok.
Rüzgarın da kolları yoktu. Ha, merhaba kardeşim.
Senden geliyorsa o sözlere iltifat bilirim.
Dinliyoruz dostum. Kanka seni niye pingliyorlar? Çok tatlı bir şey yaptın galiba.
Gökhan sen benim normal oynadığımı gördün mü oğlum? <laughs>
Kanka onu iyi dedin, iyi yakaladın. Abi ölüyorum abi. Ya öl amına.
Ben nereden çıkacağım anasını satayım ya. Her yeri kapattınız. Gökhan ne durumdasın? Sen iyi durumdasın ya. Güzeliz.
Kanka bu adam ultisini bana tutturur mu öyle acaba? Hayır. Lan ne yapıyorsun? Abi gördün mü bak lavuk iyi aslında demiştim sana.
Bu flash gelir mi? Hiç gerek yok. Geri çıkıyoruz. Twitch onun içinden geçiyor. Bu kadar. G G. O daha demin solo kill atınca biraz sinirlendi sanırım. <laughs>
Geldim. Helal lan sana.
Gelmene ihtiyacım mı var oğlum? <laughs> E iki flash kaçırdım bu arada. Çaktırma. <laughs> Tamam, görmediysen sıkıntı yok.
<laughs> Ya bu kim kanka, yeter ya, yeter ya.
Ben base atıyorum. Kanka bu kim bırak? Bunu ben de kesemem ha. W'm yok. Sakın lan.
Bu ne oğlum ya? W yok mu?
Yok.
Keser misin? Başarmaz. İyi bari.
Adam boss gibi oynuyor herhalde kanka, öyle öyle. Hocam Atakan'ı alıyorum ben. Var mı rızan?
Kanka peki niye exhaust girmedin tapta?
Girdim.
Aa girmiş lan. Az. Vallahi bir ara senin yüzünden lens alacaktık. Yasuo gördüğüm zaman cleanse alıyordum ama.
Yasuo'lara. Buraya bir şey yapamayız ya.
Abi çok cringe ya. Vallahi nefret ediyorum ya. Vallahi sana özel olarak şey sadece Zed'lere eee exhaust almadığını bildiğim için bir şey de diyemiyorum yani ona.
Nice. Aha Gökhan.
Salam aleyküm.
Aa! Bu ne lan?
Caitlyn. Yavrum.
<laughs> Gökhan nick'i değiştirsene oğlum.
Çapkın yapacağım, çapkın.
Yok, am için ölürüm diye nick vardı chatte. <laughs> Bence sana çok yakışır. <laughs> Oğlum bu herife çok ölüyorlar bak kanka. Biz bu herifi düşürüyoruz düşürüyoruz. Herif on altı on yedi level anasını satayım. Bir de sana kötü tarafını söyleyeyim. Rodofeyici var. on sekiz level olacak birazdan. Oğlum adam iyi oynadığından kazanmıyor ki ama.
Neyden kazanıyor?
Ya kanka şu adam iyi oynamıyor, ben sana söyleyeyim bak.
Kanka iyi. O adam iyi oyuncu.
Lan paso ölüyorlar adam oğlum.
Mesela bu adam middeyken hata yapmaz genelde. Yani risk almasına gerek olmaz. Bir de bu adamın kasıyorsun. Bir de senin lanet Yasuo'nun kanka.
<laughs> Lanet olası dostum, bu Yasuo çok güçlü. Ben reset alıyorum ya.
Harbi kanka.
Almayayım ya, bu gidiyor.
Ama ben insanları kolay kolay övmem bilirsin.
Ne yapıyorsun lan?
Kanka zor zor muydu kanka?
Yo, çok kolaydı.
Selamünaleyküm.
Ben reset alıyorum artık.
Ya neredesin amına koyayım?
Oo Gökhan. <laughs>
Kanka sus. Kanka hitbox oldu, hitbox.
Bak Q'lar tutmadı, W R garip.
Kanka olsun. Ben heyecanlandım, o yüzden öyle oldu. Ama bu fail'larımı koymazsan sevinirim. Kanka olmaz, ben sevmem öyle şeyleri.
<laughs> Tamam lan tamam.
Ben ben normal al- kill aldığım şeyleri bile koymuyorum.
Burak'ın da gelip gelip C T L üç basıyor, anlamadım ki. Selam mı veriyor?
Kafayı yemiş kanka. Sabah akşam League of Legends. Oğlum bu Caitlyn sanki yedi kere değil de on yedi kere ölmüş gibi hissediyorum da.
Kanka çok ağır domine ediyorum şu an oyunu var ya.
Of nasıl yakaladım ama. O sus bir Allah ne oluyor?
Nice.
Hop.
G G. Burak'ın biraz da respect atmalı ya bizim Yasuo'ya. G G. YouTube like atmayı unutmayın.
Az.
Çok sıcak oğlum o da var ya, felaket terliyorum be abi. Felaket sıcak. Metrel mi karşıdaki? Oğlum bu kaçıncı hesabı la? Bunu yazdıysa Gökhan'dır ya. Off stream mi kasıyor? Oğlum bırak bin alak ya. Önceki oyunda lose lose yeter de.
Oğlum Gökhan pausa basıyor ya S'ye, delirtiyor beni ya. Ananı satayım, iki tane misclick ne demek ya? Çok kötü misledik. Belki dedim flash'ını alırım da. Pottaki ne lan öyle? Yarı can veriyor bir anda. Rün mü vardı öyle? Hep aynısını yapıyor ne? <laughs> Gene Yuntal alak ya. Ama takıma ihtiyacım var ya. Oyun tek başına taşınmıyor abi. Kaptan çok ağır dip atıyor ya adam. Viego tek yersin ha. Outplayed değil ki. Viego ne yaptı oğlum? Bir oyunu biz kazandırmamız lazım. E, oynuyoruz zaten. Adam geldi bizi trolledi. Lan git farm yap, bota git, ne bileyim. Gelme bana anasını satayım. <laughs> Harbi gönül bir şeyler söylemek istiyor, dil çaresiz. Adam sıçtı batırdı ya, Zed buradadır. Ne güzel oynuyoruz işte çil çil ya. Farm yapıyoruz zaten. Birebir de alma ihtimali yok yani. Böyle hata yapmadığımız sürece. <laughs> Respect attı bize. Değmedi. Çok çok güçlü anasını sattığımın çarı. Bu dakikadan sonra Gökhan'ı durduramayız oğlum. Yok eder şu an yani. G P free, Viego free, Kog'Maw free, Nami free. Hepsi free şu an. Bir beni belki kesemez. Bitkinliğim var diye. Hiç stun yok ki burada. İstediğini keser Gökhan. Saniyesinde keser hem de yok eder. Mesela midde şu an üç tane free vardır. Umarım Nami güzel bubble atar. Çok iyi. N T ya. Gökhan'a L P verdik N T. En azından o sevinsin. Balon da izleriz hocam.
Senin ananı satayım. Ne güçlü çarsın sen ya. Herif on dört level oldu lan bir anda. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Böyle oyunlara bir şey yapamıyorsunuz işte. Bot lane sıfır iki sıfır iki durumları kötü değil ama abi Zed var. Betrel oynuyor bir de Zed'i. Şunlar var ya kağıt gibi gidecek ya. Karşısı bir de şeyde güçlü yani. Şu an Zed bir ve birde keser beni bitkinliksiz. <laughs> Zor. <laughs> Oyun yok yani şu an. Adam on altı level oğlum. Güzel. Lan Gökhan da bari shutdown olsa ya. <laughs> Gökhan da bari shutdown olsa anasını dedim. <laughs> Ben devam edeyim o zaman pushlamaya. Riven gelirse sıçıyoruz ama. Hacı abi hiçbir yerde önde değiliz ki ya. Hadi oğlum belki bir yerlerden bir kill mil diyeceğim de hiç yani. Riven'i hiç kesemem. Bak mümkün değil. Nami gelene kadar baitlesem bari. Çok iyi. Bunlar iyi bu arada. Bu satışlar bizim için iyi. İtem bitiyor. Yapacak bir şey yok ya. Flash mi olmadan çok zor. Farm da yok zaten. <laughs> Ufacık bir takım olsa şu an. Çok ufacık bak şöyle ufacık. Oh bak şimdi. One shots. Bu satış bu arada benimki de zaten oyun bitti. Anti ne diyelim. Ama herifin dive atmaya çalıştığı noktaya bak. İkinci kere dive atıyor gene ölüyor. Gökhan eline sağlık. Böyle böyle beş yüz L P altı yüz L P eridik. Gökhan gel lan jungle ol. Girebiliyoruzdur. Zaten master.